Evet sevgili izleyenlerim, merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben bugün sizlere kışlık malzemelerimize başladım. İlk olarak hamurumu kesmekle başlıyorum. Kışlık olarak. Umarım sizler de severek yaparsınız. Daha sonraki videolarımda dolabıma kışlık ne atacaksam hepsini sizlere teker teker göstermek istiyorum. Öncelikle hamurumuzu keselim. Ondan sonra bekleyelim. Şimdi burada 3 tane yumurtamız var. Ben salamura tuz kullanıyorum. Sofra tuzu kullanmayın sakın. Şöyle 1,5 yemek kaşığı tuzumuz biraz belli olsun. Bunu da böyle karıştıralım, iyice eritelim. Evet sevgili izleyenlerim, şöyle yanıma suyumu da aldım. Bir bardak suyumuzu yumurtamızın üzerine ilave edelim. Tuzumuzun erimesini sağlayalım. Çünkü hamurumuzun içinde erimez kalır. O da güzel bir görüntü olmaz. Hamurlarımız hep yırtılır. O yüzden bunun tamamını eritelim. 1 kilo unumuz var. Şimdi suyumuzu da ölçülü koyalım. Şimdi bunun içinde tuz olduğu için suyumuzu içine koyup o erimeye devam etsin. Biz burada yoğurmaya başlayalım. İkinci bardağımızı da ilave edelim. Evet sevgili izleyenlerim, ben hamurumu yoğurdum. Videomu kapattım. Gördüğünüz gibi kıvamlı bir hamur elde ettik. Şimdi bu hamurumu yarım saat dinlendirip daha sonra açma aşamasına geçeceğiz. Şimdi ben hamurlarımı bezelerini alayım. Hamurum dinlendi.
Evet sevgili izleyenlerim, ben sacımı yaktım, altında kıstım. Şimdi bezelerimi açmaya başlayayım ben. Şöyle az un seperek, hamurumuz zaten sert bildiğiniz gibi. Çok ince bir hamur olmayacak. Eğer çok ince olursa pişirirken dağılır. Her ne kadar dinlendirsek de hamurumuz sert olduğu için insan biraz zorlanıyor açarken. İnceliğinde yarım santim, yarım santim falan. Çok ince yapmayın. Bir sefer kırılır dediğim gibi. Şimdi sacımıza götürelim. Çünkü altı çok açık olursa ekmeğimiz pişer. Biz sadece bunun kurumasını sağlayacağız ki keserken daha güzel kesilsin diye. Ben her sene kışlıklarımı hamur kestiğim zaman her zaman böyle yapıyorum. Sofra bezine serip yapanlar da var ama ben onu sevmiyorum. Ben böyle daha çok seviyorum. Bunu tercih ediyorum. Sizlerin de yapmasını bekliyorum inşallah. Yorumlarınızı da beklerim.
Şöyle üzerini kapatacağım. Hepsini böyle yapıp sizlere yine göstereceğim bir kez daha. Böyle kapatıp hepsini pişirdikten sonra kesmeye başlayacağım. Evet, hemen çevirelim arkası pişmeden. Ve böyle üst üstüne açalım, hamurumuzu pişirip böyle hemen üzerine örtelim. Soğumasın. Eğer soğarsa çok sertleşir, bir sefer de kesemezsiniz. Sevgili izleyenlerim, ben hamurlarımı pişirdim. Şimdi böyle iki tanesini aldım. Şöyle ortadan ikiye keselim. Şöyle. Onu da şöyle üstüne koyalım. Şöyle uzun uzun şeritler halinde keselim.
Bu genişlikleri siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Kesmeye başlayalım. Gördüğünüz gibi ne yapışma var, ne bir şey var. O kadar güzel kesiliyor ki. Evet sevgili izleyenlerim, gördüğünüz gibi ben hamurumun hepsini kestim, bitirdim. Şimdi ben bunları içeride kurutacağım 2 gün. İçeriye masaya koyayım, sofra bezini sereyim. Bir de öyle göstereyim sizlere. Ondan sonra da kapanışımı yaparım. Bakın muhteşem oldu. Evet sevgili izleyenlerim, ben eriştelerimi aldım masamın üzerine. Şimdi bunu güneşte kurutmayın sakın. Güneşte tamamen kırılır. İçeride serin ve güneş almayan yerde kurutmanız lazım. Ben bunu böyle 2 gün içeride kurutup daha sonra poşetlerime koyup ya da kavanozlara, cam kavanozlara serin ve kuru yerde saklayacağız. Kışın da afiyetle tüketeceğiz. Umarım sizler de severek ve beğenerek yaparsınız. Eğer böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımda kalın, hoşça kalın.